Mahkeme mahkeme gezdi, kimin hakkında saray talimatı yerine getirilecekse kararı ya o verdi ya da verdirdi. Türkiye'nin son zamanlarda en tartışılan yargı mensubu. Kimilerine göre seyyar giyotin, kimilerine göre de mobil ceza ekibinin başı. İşte İstanbul Başsavcısı Akın Gürlek ve bilinmeyenleri.
Başsavcı kim? Akın Gürlek. Düne kadar, düne kadar bakan yardımcısı. Ya bakan yardımcısı siyasi, ben ona seyyar giyotin diyordum zaten. Öyle elverişli bir giyotindir ki o, adalet giyotini. Mahkeme mahkeme taşırlar. Kimin başı vurulacaksa Akın Gürlek orada. Şimdi İstanbul'da.
Gürlek'in uzun zamandır çok tartışmalı kararların altında imzası var. Ancak Cumhurbaşkanlığına adaylığını açıklayan Ekrem İmamoğlu'na yönelik hamleleriyle odağa oturdu. Canan Kaftancıoğlu'ndan Sırrı Süreyya Önder'e, Enis Berberoğlu'ndan Ümit Özdağ'a kadar birçok isme, özellikle siyasilere ceza yağdırdı. Üstüne de kariyer basamaklarını üçer beşer tırmandı ve şu an tek bir görevi var. Ekrem İmamoğlu. İmamoğlu'nun bir açıklamasıyla düğmeye bastı, artık her güne yeni bir dosya gündeme geliyor.
Bak başsavcı, sana söylüyorum. Biz var ya, senin evlatlarının bile sana hiçbir faydamız olmaz. Senin zihnin çürümüş de. Senin evlatlarını bile bu muamelelerden kurtarmak için seni yöneten aklı bu milletin zihninden söküp atacağız. Bunu unutma.
Bu adalet yürüyüşü hatırlarsınız Kemal Kılıçdaroğlu ne için yapmıştı? Enis Berberoğlu'nun cezasının Anayasa Mahkemesi tarafından bozulmasına rağmen ilk derece mahkemesinin bunu uygulamaması. Uygulamayan kişi de bu Akın Gürlek'ti. Yani siz Anayasa Mahkemesi kararını takmıyorsunuz. Yani Anayasa Mahkemesi'nin verdiği bir kararı uygulamayan bir hakimsiniz ve sürekli terfi alıyorsunuz. Akın Gürlek İstanbul Başsavcısı ama aslında kendisi hakim kökenli, yani hakimlikten başsavcılığa getirildi. Bu bile aslında çok şey anlatıyor. E, tam yargı pratiklerine, Türkiye'deki yargı geleneklerine aykırı bir şey. Yani Türkiye'de kaç bin tane savcı var? Bunların içinden bir tane savcı getiremiyor musunuz ki bir hakimi getirip oraya koyuyorsunuz diye sorarlar. Yani net olarak bir oraya özel getirilmiş bir kişi bu. Kendisi Ağır Ceza Mahkemesi Başkanlığı yaptı. Ardından Adalet Bakan Yardımcılığı yaptı ki siyasi bir kişilik. Sonrasında da getirip İstanbul Cumhuriyet Başsavcısı olarak atandı ve orada şu anda yani gerçekten de bir yani net ve çok sert operasyonlara imza atıyor. Yani bu artık tartışılmaz bir şey. Yürüdükleri yer de belli. Ekrem İmamoğlu'na bitirmek üzere ona bir görev verilmiş. Bu görevi e, gün be gün yapıyor. Şimdi kendisi başsavcı ama Erdoğan ailesinin özel savcısı gibi hareket ediyor. Yani bunu tanıyanlar bu şekilde söylüyor. Kendisi de bunu özel sohbetlerinde söylüyor. Yani Erdoğan ailesinin diyelim bir davası var işte Türkiye'nin herhangi bir yerinde. Hani bir Cumhurbaşkanlığı hakaret davası var. Bir oğlu Bilal Erdoğan'ın bir davası var. Bunu bizzat kendisi ta- takip ediyor. Başsavcı olmak için çok kulis yaptı. İstanbul Başsavcılığı çok değerli bir pozisyon. Bakan yardımcılığından bile sonra yani oraya gelmiş olması. Asıl kulisi bence İstanbul Başsavcılığı değil, Adalet Bakanlığı için yapıyor. Yakında Adalet Bakanı olarak görebiliriz. Çünkü bu tür kişilerin çok böyle hızlı bir şekilde ödüllendirildiğini de görüyoruz. Bu tabii bir cesaret var.
Akın Gürlek'in İmamoğlu'nu bitirmek için özel olarak seçildiği artık herkesin kabul ettiği bir gerçek. Burada da stratejiyi birkaç kez değiştirdi. Başsavcılık önce yolsuzluk üzerinden soruşturmaları açtı, tutmayınca da teröre döndü. Abdullah Öcalan'la ilgili yeni bir süreç ilerlediği için terör dosyasının altı boşalabilir endişesiyle şimdilerde diploma ile ilgili yeni bir dosyanın kapağını kaldırdılar. Emniyet de zaten çoktan buna uygun olarak dizayn edildi.
Buradaki oluşturulan kadronun Akın Gürlek olsun, Selami Yıldız olsun, Beşiktaş Belediyesi'nde yapılacak bir yolsuzluk operasyonu için getirildiğini düşünmüyorum. Yani bu operasyonlar silsilesi en üst noktaya kadar devam edecektir. Bu onun ilk merhalesi. Yani adım adım topluma alıştıra alıştıra beklenen son bu olacak şeklinde insanlar onu kanıksadıktan sonra tepkileri daha az olacaktır. Ağır ağır ufak ufak operasyonlar devam edecektir.
Tayyip Erdoğan yaptığı Turbun büyüğü heybede açıklamasıyla beraber, yani asıl büyük yolsuzluk soruşturmasının Ekrem İmamoğlu hakkında olduğu, Ekrem İmamoğlu'nun canının yanı, yanını yakacakları şeklinde bir şey duyurdu. Oradan Ekrem İmamoğlu'na yürümek istediler. Ancak Ekrem İmamoğlu ve Mansur Yavaş'ın şu anda yolsuzluk konusunda Tayyip Erdoğan gibi onun emrindeki yargı ve MİT varken, bu kadar güçlü üzerlerinde gözetim varken yolsuzluk yapmaları zaten mümkün değil yani. Kolay değil. Ekrem İmamoğlu hakkında turbun büyüğü heybede dedikten sonra Ekrem İmamoğlu bir bilirkişiyi patlattı. Satılmış büyük cana yakın diye bir adam. Meğerse büyük turp oymuş yani. Ekrem İmamoğlu onu patlatınca ellerinde patladı. Teröre geri döndüler. Teröre geri döndükleri zaman da bence çok hazırlıklı değillerdi. Bunlar tamamen zorlamayla olduğunu düşünüyorum. Sadece irtibat, iltisak gibi şeylerle hiçbir terör savcısı, hiçbir örgütlü suç savcısı bu tarzda bir dosyayı yapmaz. Geçen hafta iki tane belediye başkan yardımcısını İstanbul'da, yedi tane de belediye meclis üyesini işte P K K'ya yardım yataklık yapıyormuş gibi. Aslında içinde de var, kent uzlaşısı sebebiyle işte örgütü kentlerde hakim kılmak istiyorlar diye. Tamamen bir istihbarat notu. Bunu hiçbir savcı, hiçbir hakim normalde dikkate almaz. Almaması gereken bir şey. Ama bunlar o kadar zorlanmışlar ki medya ellerinde olduğu için istihbaratı muhtemelen zorluyorlar. İstihbarat çıkarıyor, bunların bilgilerini bunlara veriyor.
altı bin civarında kişiyi kapsayan bir H D K davası ve H D K soruşturma süreci olduğunun bilgisini öğrendik.
Burada bahsedilen kent uzlaşısı oldukça önemli. Yerel seçimlerde karşılıklı yardıma dayanan kent uzlaşısı üzerinden büyük bir dosya hazırlanıyor. H D K üyelerinin yeni kent uzlaşısı mimarı binlerce kişi bu dosyadan soruşturuluyor. İmamoğlu'na seçim kazandıran İstanbul İttifakı'nın kent uzlaşısı soruşturmasında kullanılacağı belirtiliyor. Zaten C H P lideri Özgür Özel kent uzlaşısında yer aldıklarını açıkça ifade ediyor. Aslında savcılara kendi eliyle de delil sunmuş oluyor.
Bu arkadaşları sabahın köründe topluyorlar. Yok efendim kent uzlaşısı, ment uzlaşısı. Ne demek kent uzlaşısı? İstanbul İttifakı demek. Biz dedik ki bir otoritere karşı tek başımıza kazanamayız. Gelin Türkiye'nin sosyal demokratları, muhafazakar demokratları, milliyetçi demokratları, Kürt demokratları birlikte olalım.
Ve inşallah bu İstanbul İttifakı bu başarılarıyla beraber güçlü bir Türkiye İttifakı'na dönüşecek.
Tarihte ilk defa İstanbul'da üç C H P'li belediye başkanı çeşitli sebeplerden tutuklu bulunuyor. Bütün bu motivasyonun ardında Başsavcı Akın Gürlek'in bu işle özel yetkilendirmesi var. Erdoğan'ın kürsüde sık sık övdüğü ve cesaretlendirdiği Gürlek'le ilgili hiçbir denetim mekanizması çalışmıyor. Halksa her sabah kendini İmamoğlu'nu merkeze alan yeni bir soruşturmayı okurken buluyor.
Savcı diplomanın iptalini istemiyor o yazıda. O arkadaşlar gayet naif değerlendirmişler. Gayet yumuşak değerlendirmişler. Yandaş basını kastediyorum. Savcı o yazıda diplomanın iptalini istemiyor. Savcı o yazıda senin diploman yok diyor. <laughs> Anlatabiliyor muyum? Diplomanın iptalini istemekle senin diploman yok demek farklı şeyler. Savcı o yazıda Ekrem İmamoğlu'nun diplomasının iptalini istemiyor.
Daha ötesini istiyor.
Böyle bir diploma yok. Sen de buna göre işlem yapmışsın. Derhal ba- bana bununla ilgili bilgi ver. Neden böyle yaptın? Soruşturma açtın mı? Kimler yaptı bunu? O yetkililerin ismini bana bildir. Ben otuz dört sene sonra onlar hakkında işlem yapacağım diyor. Hayattalarsa, yaşıyorlarsa.
Görünen o ki İmamoğlu'na yönelik soruşturma ve davalar dalga dalga yayılacak. Saray iktidarını koltuğundan edebileceklerin yıllardır başına ne geldiyse onun başına da benzer şeyler gelecek. Akın Gürlek ise bir sonraki hedefine yönelecek.